Ülkelerin birinde biri zengin, biri fakir iki komşu yaşarmış. Zengin adamın büyük ve güzel bir evi varmış. Fakat yüzü hiç gülmezmiş. Fakir olan aile küçük bir kulübede yaşarmış. Ama her zaman akşam evlerinde kahkaha sesleri duyulurmuş. Zengin adam bir gün bunun nedenini merak etmiş. Gidip sormaya karar vermiş. Komşularının kapısını çalmış. Yoksul aile kapıyı açmış. Zengin komşularını kapıda görünce şaşırmışlar. İçeri davet etmişler ama zengin adam içeri girmek istememiş.
Ya kusura bakmayın, ben sizin vaktinizi aldım. Nasıl bu kadar mutlu olabiliyorsunuz? Evinizden sürekli kahkaha sesleri, gülücük sesleri geliyor. Bunu öğrenebilir miyim?
Karı koca birbirine bakıp gülümsemişler.
Bizim evde bir tane altın topumuz var. Ben akşam olunca karımla birbirimize atıyoruz onu. Böylelikle çok mutlu oluyoruz biz.
Adam aldığı cevaptan mutlu dönmüş evine.
Çok teşekkür ederim.
Demek mutlu olmanın yolu altın bir top sahibi olmaktan geçiyormuş. Ondan kolay ne var? Yarın hemen bir kuyumcuya giderim, yaptırırım altından bir top diye düşünmüş. Bu fakir ailenin altından bir topa sahip olamayacaklarını hiç düşünememiş bile. Birkaç gün sonra artık o da bir altın top sahibiymiş. Topu eline almış, yukarı atmış ama tutayım derken neredeyse kolu kırılıyormuş. Üstelik kendini de hiç mutlu hissedemiyormuş. Yine fakir komşularının kapılarına dayanmış. Olanları onlara anlatmış.
Bu altın top yüzünden kolumu kırıyordum. Bunun sırrını bana bir daha anlatsanız. <laughs>
Yoksul aile komşularını ısrarla evlerine davet etmişler. Tek odalı evlerinin ortasında duran çocuklarını göstermişler.
Bizim sana altın top diye bahsettiğimiz şey aslında çocuğumuzdu. Biz akşam onunla oynarız, güleriz. O mutlu oldukça biz mutlu oluruz. Bizim de altın topumuz işte bu çocuk.
Çocuk çok tatlı tatlı adama gülümsemiş. Etrafında mutlu halde dönmüş. Adam aradığı mutluluğu çocukta bulmuş. Ardından fakir babaya dönüp
Ne olur bu çocuğu bana ver. Bütün servetimi sana veririm. Yalvarırım.
Böyle bir alçakça teklif duymamış olayım. Böyle bir teklif nasıl söylenebilir? Aduket!
Fakir baba bu teklif karşısında çok incinmiş ve teessüf ederim. Böyle bir teklifi duymamış oluyorum, rica ederim demiş. Tekrar evine gelen zengin adam kara kara düşünmüş.
Ne yapsam? Ne yapsam acaba?
Evlerinin balkonundan girer, çocuğu kaçırırım diye düşünmüş.
Ne yapabilirim? Ah, buldum.
Sessizce balkondan içeri giren zengin adamı fakir ve mutlu ailenin anne rolünü üstlenmiş kadın fark eder.
Aha döküle kalasıca. Çocuğumu ah, kaçıracaksın ha?
Ve onu güzelce bu yaptığın yanlış, lütfen burayı terk et diye nazikçe uyarır.
Bir hamlesinin daha olumsuz olmasından dolayı üzgün ve bitkin düşen adam ağlamaklı olur.
Ne yapsam? Ne yapsam? En iyisi çocukla konuşmak.
Ben en iyisi çocukla konuşayım der ve çocuğun yanına gider.
Evladım, ben çok zenginim, benim çok param var. Benim çocuğum olur musun? Her istediğini yaparım.
Evet, bu çok harika bir fikir. Tabii ki de gelelim.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Çocuk bu mantıklı teklifi karşısında hayır demez ve adamın elini tutar, oradan uzaklaşırlar. Ve bundan sonraki hayatlarını zengin, mutlu bir şekilde, fakirler ise mutsuz bir şekilde yaşamaya devam ederler.